Sen pişirdin mi yemeğini?
Yok, bekliyorum, kadın gelecek yıkayacak çam şeyi.
Ha, onları o zaman pişireceğim.
Ha.
E, öğlen ne yedin?
Daha yemedim ki şey.
Ne yiyeceksin yani?
Aman da muz yedim şimdi, o beni tok.
Ha, lezzetli değil mi?
Evet.
Alırım.
Anamur dedi şey.
Hayır değil. Buranın muzu.
Ha buranın.
Değil.
Anamur o Akdeniz oluyor gene.
Evet tabii aşağının. Akdeniz. İyi anacığım, ben gidiyorum.
Oğlum taşa basma be. Vallahi prostat olurum.
Tamam. Tamam gidiyorum. Bir şey diyor mu?
Eve mi?
Evet.
E şimdi ya bunun pili biterse?
Alırım sana. <laughs> Alırım. Git gel, git gel.
E işte bitmemişti ama.
Uğramam. Bu zaten bu büyüğün büyüğün pili.
E bu,
Televizyon açma kapama bunun değil.
bu mu? Bunun büyük, iri değil mi? Bunda mı kalem mi?
Küçük pil.
Ha.
İnce, en ince.
En incesi.
Alırım. Tamam, iyi konuşuruz.
İyi, iyi.
Ararım.
Hiçbir şey yok.
Tamam, sütü yapmadan.
Aa, şey orada alınacakları yazdım ben bak. Dedin ya ya.
Bakayım. Ha. Tuz, kıyma, ilaç alındı, beyaz sirke, çamaşır deterjanı.
Ee, yani gidersek şeye.
Ha.
E ne?
Deterjan mı istiyorsun?
E, çamaşır az var.
E, tamam.
Sirkemiz yok. Şey beyaz sirke yani.
Tamam. Et, kıy.
Şeye gidersek de diye yazdım onu.
Tamam anneciğim.